Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hmm, Brawl Stars oynuyoruz. Dün çekemedim video, ondan özür dilerim. Arkadaşlar, hmm, e şimdi oynayacağız. İlk önce bir tane kutu var ücretsiz, onu alacağım. İlk önce hesabı göstereceğim. Böyle bir sürü karakterler var. Aslında bu Çınar'ın hesabı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ben şeyi çıkaracağım. Şöyle. Surf'ü de çıkarmak istiyorum ama. Heh, İnşallah olur. Başka karakter gelsin de bir şey olmaz diyeceğim. Zaten küçük kutu ağır karakterler var. O yüzden zaten şey. Neden ben iki fes neyse. Arkadaşlar, hadi oynayalım. Birkaç tur oynamaktan sonra oynayınca arkadaşlar yani görev yapacağız. Yani buradaki görevleri. Böyle başladık. Ben neden buna girdim ya? Neyse. Arkadaşlar. Şöyle kırarım. Bibi ile girseydim. Lan. Lan zehirli mi? Lan mister Bir yerlerde savaş var. Hadi ben de tartışmaya doğru gidiyorum la. Gel. Gel. Lan Mortis gel. Gel bakalım. Gel buraya. Kanka. Hı. Hı. Sıkışmadan kaçayım. Ne güzel öldürecektik. Hop. Kaçıyor. Ay dördüncü olduk. Ha, artık yani ben bununla pek öldürme, öldüremiyorum. Bu yakında ağır çekim. Bu, bu bir dakika, ağır çekim miydi bu? Bu ağır çekimdi herhalde. Ağır mı? Yok. Ben sıkıntı işte, işte ben böyle şeylerde oynayamıyorum ama işte oynamaya çalıştık. Arkadaşlar, bir dakika görev yapayım bir tane. Savaş topu falan var. İşte bir şey. Nita'yla bir şey bir. Ha, Nita'yla oynayak. Nita'yla oynayalım. Nita'yla oynayalım. Çünkü abi görevim var.
İtalya görevim var. Ama hiç sevmediğim karakter de aslında iyi. En sevdiğim yıldız gücü de var bu arada. Çınar yıldız gücü kazandırmış Nita'ya. La kaç kaç. Aa, bu yüzden Nita'yı sevmiyorum. La şuna vurayım da. Kaçıyorum. Bir tane adam öldürdük arkadaşlar. Bir tane adam öldürdük. Sadece bir tane abi. Poco'du o da zaten. Ben bana bir şey yapmayın ya. Kutu toplayacağım, kutuları. Bir tane adam öldür. Şu hesaplaşmada fena dağılacağım. Ha, şimdiler. Neredesin lan? Kimdi o? Boğulsa bittik. Yok. Boğmuş. Ya. Ya, ya ultim, ultim sonradan doldu arkadaşlar. Ultim sonradan doldu. Neden tekrar oynaya bak. Neyse diğer bölüm görevleri yaparız ya. Şimdi arkadaşlar ben sekiz bitte bir oynayayım. Diğer bölüm oyun, diğer bölüm arkadaşlar bu, e, görevleri yaparız. Yani bugün pek görev yapasım gelmiyor. Ne yapayım? Hayır. Ya Piper bak sen. Ya. Ya Piper'ı hiç sevmiyorum. İki eksi mi yedim? Piper'ı hiç sevmiyorum ya. Allah'ım. Öf, Piper'ı hiç sevmiyorum. İşte bu yüzden. Arkadaşlar. Ee, hayır. Hayatta kal.
Ee, hı. Hı. Daldım. Hı. Arkadaşlar. Son bir turda oynayacağız. Kimle oynasak hadi. Emze. Emze oynayalım. Emze güveniyor. Emze güveniyorum. Emze güveniyorum. Bak şöyle sprey. Oh mis gibi kokutalım. Oha o ne? Gümüş. Gümüş. Gümüş şey almış. Gümüş. Hiç sevmedim. Altın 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 şeyleri de sevmiyorum ya. Bu, bunlar daha iyi. Neden eklendi ki? Onlar kavga ederken ben ne güzel kutu topluyorum. Nasıl ama? Şuralarda birisi var mı? Şurada. Kimse var mı? Ben geldim. Aa. Hadi hadi. Aa, öldürdüm. Öldürdüm. Ben öldürdüm. Öldürdüm. Oley oley öl lan kostüm. Kostümler çok güzel ha. Neyse. Lan o neydi ya? Abi arkadaşlar son bir turda oynayalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Aslında ben Emz'de çok iyi oynuyorum. Yani Emz'de çok güzel oynuyor. Ya Brock, Brock git. Brock git. Bak parfümümü sıkarım ha. Bak kötü kokuturum ha. Her, herkesi ha. Ben kaçıyorum. Ben ne ne ne. Ben kaçıyorum. Başka bir şey değil. Ya bir sa önceki maçta e, kaç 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 adam öldürmüştüm? İki mi ne? Ben kend ya kutuları bitirdiler, o yüzden hayatta kalmam lazım. Ha, kutuları bitirdiler. Ha. Arkadaşlar ben bunu düzelteceğim. O yüzden videoyu bitiriyorum. Hadi bay.